Herkese merhaba arkadaşlar, TeknoVoice kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung Galaxy A16 telefonunda internet ayarı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Tabii ki bu ayar mobil ayar olacak, bilginiz olsun. Hemen telefonu elimize alalım. Ayarlar kısmına gelelim. Bakın bağlantılar diye bir seçenek var burada zaten. Burada mobil ağlar diye zaten belirtmiş. Mobil ağlara tıklıyoruz. Burada veri dolaşımı, şebeke modu, erişim noktası adları ve ağ operatörleri olarak 4 seçenek çıkıyor. Veri dolaşımını yurt dışına çıktığımız zaman aktif etmemiz gerekecek. Şebeke modunu 4.5G olarak aktif etmek gerekiyor. 3G tercih ederseniz kırsal alanlarda işinizi görebilir. Yalnız şehir merkezlerinde 4.5G aktif olduğundan internetiniz daha hızlı olacaktır. Tabi bunda sim kartınızın da uyumlu olması gerekir. Burada ağ operatörleri otomatik olarak seçili olması lazım. Çünkü hangi hat takılıysa otomatik olarak telefon bu ağa bağlanıyor. Siz bunu otomatik iptal ederseniz manuel olarak seçmeniz gerekecek. En önemli kısma geliyoruz. Burada erişim noktası adları bulunuyor. Erişim noktası adlarında zaten seçili olarak geliyor şu anda. Diyelim ki şebekemiz zayıf, internet çekmiyor veya herhangi bir ayarımız bozuldu. Burada 3 noktaya tıklayıp varsayılan olarak sıfırla dediğimizde internet ayarımız sıfırlanmış oluyor. Bakın 4.5G işareti gitti. Birazdan gelecektir. Zaten seçili olarak otomatik ağ seçtiğimizden dolayı da aktif görünüyor. Bakın 4.5G tekrardan geldi. Diyelim ki erişim noktası adları kısmı boş. Burada ekle butonuna gelip buradan ayarlıyoruz. Her operatörde farklı oluyor. İsim, APN kısımları farklı oluyor. Bunu da hangi operatörü kullanıyorsanız müşteri hizmetleri kısmından öğrenebilirsiniz. Onu da zaten erişim noktası olarak buradan ekliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun dışında herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Operatör kısmında internetiniz aktifse telefonunuzda da ayarlarınız bunlar olacaktır. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.